Sergen Yalçın, Türkiye futbol camiasında tanınan ve saygı duyulan bir isim olarak özellikle kardeşi Gürsoy Yalçın'ın sağlık durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Yalçın, Ekol TV'de yayınlanan ve Candaş Tolga Işık'ın sunduğu 10 numara programında kardeşinin sağlık durumu hakkında duygusal bir açıklama yaptı. Sergen Yalçın, kardeşinin yaklaşık 2,5 yıldır ciddi bir sağlık sıkıntısıyla mücadele ettiğini ve bu süreçte ailesel olarak zor günler geçirdiklerini vurguladı. Ayrıca son dönemde kardeşinin durumunun ciddiyet kazandığını, özellikle son 3-4 gün içinde yoğun bakımda kaldığını belirtti. Yalçın, kardeşinin iyileşmeye dair kendisine söz verdiğini ve bu konuşmanın ardından hastaneye gidip onu ziyaret etmeyi planladığını söyledi. Sağlığın her şeyden önemli olduğunu, mal ve mülkün geçici olduğunu da ekleyerek sağlık sorunlarının ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Bu açıklamalar X platformunda ve çeşitli haber sitelerinde paylaşılarak geniş bir kitleye ulaştı. Sergen Yalçın'ın açıklamaları hem taraftarlar hem de futbol dünyasından birçok kişi tarafından destek ve iyi dileklerle karşılandı. Gürsoy Yalçın'ın sağlık durumu hakkında daha detaylı bilgi bulunmamakla birlikte Sergen Yalçın'ın paylaşımları kardeşinin durumunun ciddiyetini ve aile içinde yaşanan endişeyi gözler önüne serdi.